Sütlaç yapacağız. Önce malzeme listemiz. Bir buçuk çay bardağı pirinç. Kırık pirinç kullansak daha güzel olur. Bir yemek kaşığı pirinç unu. Bir paket vanilya. iki litre sütümüz var. iki su bardağı şekerimiz var. Yarım su bardağı su kullanacağız. Bunu da e, pirinç ununu açmak için kullanacağız. Ayrıca tarçınımız var üzerini süslemek için. Biz pirinçlerimizi önceden bir buçuk çay bardağı pirinci önceden haşlamıştık üç su bardağı suyla. Burada önemli olan pirinçlerin suyla suyun içinde iyice açılmasını sağlamak. Pirinçler açıldıktan sonra ve suyunu çektikten sonra sütü ekleyebiliriz. Sütü yavaş yavaş ve karıştırarak ekleyelim ki kesilme olmasın. Aynı işlemi isterseniz ocağın üzerindeyken de yapabilirsiniz. iki litre sütü ekledik. İyice karıştırdıktan sonra tekrar ocağımıza alıyoruz. Sütü tencereye ekledikten sonra on beş yirmi dakika kadar kaynatmamız gerekiyor. Ee, kaynadıktan sonra da bir süre daha karıştırmaya devam edelim. Sürekli karıştıralım ki dibine tutmasın. Pirinçler kimi zaman dibine tutabiliyor. Pirinçler sütle birlikte kaynarken on beş yirmi dakika boyunca kaynatıyoruz onları sürekli karıştırarak. Onlar kaynarken yarım su bardağı suda bir, bir buçuk yemek kaşığı ortalama pirinç ununu karıştırıyoruz. Pirinç ununun iyice karışmasına, suyun da soğuk olmasına özen gösterin ki pirinç unu içinde topaklanmasın. Birazdan sütlacın sütüyle bu karıştırdığım karışımı bir araya getireceğim. Ama önce sütlacın sütünden yaklaşık bir iki kepçe kadar bardağa alacağım ki suyumuz ılınsın. İyice karıştı. Bardağın içine biraz süt alıyorum ve yine karıştırmaya devam ediyorum.
Ortaya çıkan bu karışımı sütlacımızın içine yavaş yavaş alıştırarak katıyorum. Bu sırada sürekli karıştırmak gerekiyor. Pirinç unuyla birlikte bir iki taşım daha sütümüzü kaynatmaya devam ediyoruz. Süt, pirinç ve pirinç ununu iyice kaynattıktan sonra şimdi yavaş yavaş iki su bardağı şekeri ekleyeceğiz. Şekeri çok yavaş koymak gerekiyor. Biraz koyup biraz karıştırmak, biraz koyup biraz karıştırmak gerekiyor. Yoksa birden dibine çöküp dibine de tutabilir. Çok sıcak sütümüz olduğu için. Şu an kısık ateşteyiz. Biraz şekerini ekliyorum. Şekerli haliyle de bir iki taşım kaynattıktan sonra bir paket vanilyayı ekliyoruz. Yine biraz daha karıştıracağız. Ardından ocaktan indirebiliriz. Şimdi sırada vanilya var. Vanilyayı da ekleyeceğiz. Ardından yine bir iki taşım kaynatıp altını kapatacağız. Sütlaç gibi sütlü tatlılara vanilyayı en son koyuyoruz ki kokusu tatlıda iz bıraksın. Baştan vanilyayı eklersek tatlı pişene kadar kokusu gidecektir. Masamıza alabiliriz. Servis kaselerine sütlacı paylaştıralım. Üzerine biraz tarçın serperek servis edebilirsiniz. Dilerseniz dövülmüş fındık ya da meyve parçacıklarıyla da servis edebilirsiniz ama soğuduktan sonra fındığı ya da meyve parçacıklarını koyarsanız daha güzel olur. Afiyet olsun.